İyi akşamlar dostlar. 28 Şubat 2024 tarihinde 18.30'da seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Pegasus Hava Taşımacılığı AŞ'den sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Haber aslında küçük yatırımcının sevdiği haber niteliğinde, sebebi de şu: küçük yatırımcı arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı sever. Zaten baktığımız zaman ne diyor? İç kaynaklardan sermaye arttırımı hakkında yönetim kurulu kararı var. Karşıma çıkıyor. Yönetim kurulu bugün toplanmış 28 Şubat'ta. Mevcut sermaye 102 milyon 299 bin 707 liradan 500 milyon liraya çıkarmaya çalışıyor ki bu da kayıtlı sermaye tavan olarak karşımda duruyor arkadaşlar. Bu da %388.75 arkadaşlar. Bakın ciddi bir oran, yani en azından bir lotunuz varsa arkadaşlar toplam kendi lotunuzla beraber 488.75 lotunuz olacak arkadaşlar ve bunu satamayacaksınız zaten. Şurayı da satamayacaksınız. Böyle hesabınızda kalacak. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Daha bundan sonraki SPK'ya başvuru süreci başlayacak. SPK'nın onay süreci olacak. Tabii ki ölme, şem ölme, yaz gelecek diye bir durum arkadaşlar. Dediğimiz gibi bedelsiz sermaye arttırma arkadaşlar. Küçük yatırımcının çok sevdiği bir durum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.